Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta çok keyifli değil, çok üzücü de değil ama önemli bir videoyla karşınızdayız. İşten çıktım, çiftliğe geldim. Hafta sonu kuzularımızdan iki tanesinde kaşıntı gördük ve yüzlerinde beyazlaşmalar gördük. Tabii bunun üzerine biraz biz araştırdık ve veterinerimizi aradık. Veterinerimiz de sağ olsun bugün geldi. Ben burada değildim. Annem babam ilgilendi. Kuzulara baktı. Çok önemli bir şey yok. Bir çeşit uyuz. Ee, bununla ilgili gerekli tedaviyi de yaptı. Önümüzdeki hafta da gelecek. Ama biz şimdi bu hastalık nasıl bir hastalık? Koruyucu hekimliğin önemi ne? Koruyucu hekimlik nasıl yapılır? Kendi bildiğimiz kadarıyla size anlatacağız. Haydi hem hayvanları gösterelim hem konuyu konuşalım. Durun bakalım, dur. Topaç gibi olmuş bu ha.
Dur. Bu. Dur lan dur.
Bak şurada, burada kulağında ve gözünün üstünde. Vücudunda olmuyormuş değil mi?
Kuşlarda yok, o ayaklarında oluyormuş, bir de altında oluyormuş.
Var mıymış? Yani bu uyuz kulaklarda, yüzde bir de
Başlangıcı bu.
ayaklarda altında oluyormuş.
Ve bütün sırt vücuduna geçti mi yapası dökülüyor. Deri böyle kuruyor gibi.
Tamam. Yani bunun devamı öyle mi oluyormuş? Ha. Bakın bu şekilde kulağında, gözünün üzerinde, kulağında da, burnunda bu şekilde.
Su var.
Bunlar üç tane. Bunları iki tane koçumuz vardı. Onları verip yerine burada iki tane delikanlı koç aldık. Üç tane de bu kuzuyu almıştık. Öyle bir değiş tokuş yaptık. Kuzularda bir şey yoktu. Aşağı yukarı buraya geleli de üç aya yakın oldu. Hiçbir şey yoktu ama geçen hafta sonu fark ettik. Sonra o üçü bu iki kuzuyla beraber durmuşlardı. Burada duran. Şimdi bunlarda bir tanesinde var. Ama koyunlarımızın tamamına baktığımızda onlarda hiçbirinde herhangi bir belirti yok. Ki bir süredir koyunlarla da duruyorlar. Ama tabii şu an Bunları ayırdık. Bu üçünü ayırdık. Ayrı karantinaya bir ay ayrı durması gerektiğini söylemiş veteriner. Bu ikisi zaten ayrıydı. O üçü de bir ay orada ayrı duracak karantinada. Haftaya tekrar iğneleri yapılacak. Burada tabii ilaç önermek, söylemek doğru olmaz. Siz de herhangi böyle bir şey görürseniz bu başlangıcıymış. Veterine muhakkak başvurun. Çünkü yayılan bir şey. Yarın hayvanların hepsini çıkardığımızda komple ahırı da ilaçlayacağız. Dezenfekte edeceğiz. Ondan sonra yine bunları karantinaya alacağız. Ama aynı zamanda bütün sürüyü de kontrol edeceğiz. Bütün sürüye iğne yapılmadı. Çünkü içinde gebeler var. İşin asıl önemli noktasına gelirsek biz zaten bizim koyunlarımızın, koçlarımızın hepsine koruyucu hekimlik olarak hem iç parazit, hem dış parazit, hem yedili karma, hem dokuzlu karmalarını ayrıca özel olarak yaptırdık. Devletin vermiş olduğu senelik yapmış olduğu iğneleri, aşıları da zaten yaptırıyoruz. Önemli olan koruyucu hekimlik. Hastalık olduktan sonra arındırmak daha zor. Şu an eğer biz iç parazit dış parazit uygulamaları yapmasaydık koyunlarımıza belki şu an hepsinde aynı sıkıntıyı yaşayacaktık. Çok şükür şu an hiçbirinde herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz ama tabii gözlemleyeceğiz. Çıkaralım eldivenlerimizi. Eldivenlerle girdik, dokunduk ki herhangi bir yere bulaştırıp taşımayalım. Aynı ayakkabıyla bile oraya girip çıkmak şu an doğru değil. Koyunlarımız böyle. Çok şükür herhangi bir sıkıntı yok. İnşallah olmaz. Gözlemleyeceğiz. Koyunlardan gebe olanlar olmasaydı belki hepsine yaptırabilirdik iğneyi. Şu an için gerekli görmemiş veteriner hekimimiz. Bu koçlarda da herhangi bir sıkıntı yok. Koyunlarımızda da yok. İnşallah sadece onlarla kalmıştır. Şimdi konuyu özetleyecek olursak, bilmediğiniz yerden, güvenmediğiniz yerden araştırmadan hayvan almamak gerekiyor. Belki bir veteriner hekim yardımıyla alabilirsiniz. Bu işi ciddi yapıyorsanız, tabii bu işte al sat yapıyorsanız bunun sizin için çok bir önemi yok. Ama elinizde kalıcı sürü, anaç sürü varsa o zaman ahıra taşıyacağınız hastalıklara dikkat etmeniz gerekiyor. Şu andan sonra yapacak bir şey yok. Aldığımız beş hayvanın üçünde bunu gözlemledik. O beşini aldığımızda iki hafta karantinada tutmuştuk. Ama bu hastalık anladığımız kadarıyla birkaç ay sonra ortaya çıkabiliyor. Belli bir kuluçka dönemi var. Ama önemli olan burada koruyucu hekimlik. Siz vaktinde aşılarınızı, karma aşılarınızı yaptırırsanız, iç parazit, dış parazit uygulamalarınızı hap veya aşı şeklinde olabilir. Uygulamalarınızı yaparsanız büyük oranda bu tarz hastalıkların önüne geçiyorsunuz veya en azından basit bir şekilde atlatmanızı sağlıyor.
Bir diğer konuda dediğimiz gibi her yerden hayvan almamak gerekiyor. Eğer bu işi sürü şeklinde yapıyorsanız, hayvan alıp satan biri değilseniz her yerden hayvan almamak gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen konuyla ilgili önerilerinizi, sorularınızı, merak ettiklerinizi yorumlarda bizlere yazın. Cevaplamaya çalışalım. Sizin bildiğiniz, tecrübe ettiğiniz şeyler varsa onları da bizle paylaşırsanız, bizi bilgilendirirseniz çok seviniriz. Kanalımıza abone olmayı, çanı açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.